Arkadaşlar ben bu çeşit bavulları kullanıyorum. Bunlar hoşuma gidiyor. Diğerleri görünüş olarak güzel oluyor ama şöyle bir sorun oluyor. İki taraflı koyuyorsunuz mesela. Eğer yüksek bir şey koyarsanız kapattığınız takdirde geri şöyle kapısını şöyle kapattığınız takdirde kapanmıyor. Çünkü ne kadar şurada büyütme yeri de olsa kapanmıyor. Çünkü yüksek, dediğim gibi iki taraflı dolduruyorsunuz ya, o yüzden kapanmıyor. Ama bu sadece yüksek, yukarıdan olduğu için kapanıyor. Ne kadar şey de olsa esnekliği oluyor bu tür bavulların. Ve içi gerçekten çok şey zaten derin, gördüğünüz gibi. Hoşuma gidiyor. Bunu zaten Türkiye'den almıştım. Geçenki kırılmıştı. Türk Hava Yolları'nın tekerleri kırılmıştı Türk Hava Yolları'nda. Birisini de ben gitmeden kırmışım, fark etmemişim. İkisi de kırıldığı için bunu almıştım. Böyle şöyle şeyler koyuyoruz arkadaşlar. Yani bunlar iyi oluyor uzun yolculukta. Çünkü 300 küsür kişi geliyor uçakta ve o kadar çok bavul görüyorsunuz ki artık gözleriniz şey oluyor. Şaşı gibi <laughs> görmeye başlıyor açıkçası. O yüzden bunları böyle bağlıyorum hem bu tarafına hem öbür tarafına. Böylelikle iyi oluyor yani. Kendi bavulunuzu seçebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii bavul olayı size kalmış bir şey. Hangisi şeyseniz, hangisi de rahatsanız tabii ki size kalmış bir şey ama şöyle çift tekerliler, yani hatta bunun biraz daha büyüğü olanlar daha iyi oluyor taşıması, yani yürütmesi. Tekler, yani tekler de böyle, bu 365 derece dönüyor. Tekler de dönenleri var tabii ki ama onların tekerleri küçük olduğu için ve desteği iki tane olmadığı için böyle bana daha böyle güzel gitmiyormuş gibi geliyor. O yüzden böyle ben çift tekerlileri tercih ediyorum arkadaşlar. Bunlar iyi oluyor gerçekten. Dediğim gibi buradan da yukarıdan yüksek bir şey koyduğunuzda da zaten şuradan da bakın, burada da 5 santim uzuyor. Burayı açtığınız takdirde yerden tasarruf etmiş oluyorsunuz, kazanmış oluyorsunuz. Ya diğerlerine de yapmışlar da dediğim gibi çift taraflı olduğu için ne kadar da olsa bunun gibi olmuyor. Şimdi ben doldurmaya başlayacağım arkadaşlar. Ondan önce de sizlere neler götürüyorum onları paylaşacağım. Birazdan görüşürüz. Ben geldim canlar. Evet, şöyle size şöyle alayım.
Neler koyacağım hemen sizlere hazırladıklarımı göstereyim arkadaşlar. Kısaca sonra doldurmaya başlayacağım. Eczacı dolabı gibi gidiyorum ama bunlar lazım oluyor. Çocuklar hemen ateşlendiğinde zaten önceki alışverişimde göstermiştim sizlere. Böyle ziplaklara koyuyorum arkadaşlar. Havalarını da almaya çalışıyorum. Yerden tasarruf etmek için. Şöyle C vitaminleri almıştım. Zaten sizlere göstermiştim dediğim gibi. Bunları hazırladım böyle ziplaklara. Şunu aldım arkadaşlar. Bu fiber, yani suyun içine atıyorsunuz, karıştırıp içiyorsunuz. Probatik miydi ismi? Onun gibi bir şey yani, ona benziyor. Yani lif var içerisinde. Bağırsak şeyini düzenliyor arkadaşlar. Biz farklı ülkeden geldiğimiz için arkadaşlar çok şey oluyor. Hava değişikliğinden benim çocuğumun bir tanesi zaten her seferinde hasta olup bir serum yiyor. İlk serumunu Türkiye'de yemişti. Öyle yani. İnşallah hasta olmaz bu sefer ama hemen yanımda bulunsun diye böyle şeyler de aldım. Dediğim gibi kabız oluyoruz. Bu kabızlığı önlüyor. Bağırsak hareketlerini iyi sağladığı için. Kabız olmamak için aldım bunu. Burada da böyle yara falan olursa antibiyotikli krem falan koydum. Sonra göz damlası aldım arkadaşlar. Bazen alerji olup kızarabiliyor. Bu da ağrı kesici. Maskeleri zaten göstermiştim sizlere. Şöyle şey almıştım. Bunu da göstermiştim. Sprey. Birisi sivrisinek, birisi işte temizlik spreyi. Sonra şeyleri böyle koydum arkadaşlar. Güneş kremlerimizi. Bu da yanık kremi, spreyi. Ne olur ne olmaz hani yanarsa vücudumuz falan güneşten diye. Böyle bir yanık kremi de aldım arkadaşlar. Böyle bunu aldım sonra First Aid Kit arkadaşlar. Yani ilk yardım şey, ufak travel olanlarından ilk yardım çantası. Ne olur ne olmaz. Bunun içinde de her şey var. Şöyle zaten çorapları falan almıştım arkadaşlar. Böyle dün koştur koştur gittim çocukların göz doktoruna. Şeyleri gelmiş arkadaşlar. Gözlükleri gelmiş. Gözlüklerini almaya gittim. Yanımızda olsun belki kırılır falan diye. Böyle. Şimdi çocukların her şeyini hazırladım arkadaşlar. Bu bavulu çocuklara yapacağım. Bir tane de kendim için hazırlayacağım. O zaman birazdan görüşürüz. Ben doldurmaya başlayayım. Şebek. Gelme. Gelme. Çekil. Ver elini hadi. Bunu mu istiyorsun? Yerim ben seni. Atlama üstüme. Kız bir çekil.
Evet arkadaşlar, bu iki bavulu hazırladım. Diğer bavul arkası kırıkmış. Yani kırıldığını biliyordum ama ben iyi yani taktım sanıyordum. Yerinden çıktı sanıyordum. Ama sadece yerinden çıkmamış. Hafif çatlaklık da vardı. O yüzden onu boşalttım. Bunu birisine doldurdum. Siyah dolduracaktım. Siyah da küçük geldi. O yüzden iki büyük yaptım. İkisi de gülle gibi oldu inanın. Çok ağır oldular. Aslında bizim hakkımız var. İkişer bavul hakkımız var ve 24-23 kilo bir tanesi. Yani 43-44 kiloya kadar götürebiliyoruz aslında ama tek kişi. 3 tane yapmak istemiyorum ama ağır olursa da hani boşalt derlerse diye korkum var. El bagajı almak istemiyorum. Çocuklara da sırt çantası aldım. El bagajıyla falan yani fazla bavulla bu sefer sırf tatil amaçlı olduğum için yani oradan oraya şehir şehir dolaşırken bavullar ayak bağı oluyor arkadaşlar. Zaten şehir içinde bavul hakkımız düşüyor. Ve para ödeyeceğim ben bunlara kilo olarak. Kilosu 16 TL'ydi galiba kilo başına. Böyle yani iki bavul hazırladım şimdilik. Eğer bir küçük daha yapar mıyım bilmiyorum, dediğim gibi. Yapmamayı planlıyorum. Eğer sırt çantalarımıza sığarsak. Böyle şimdilik bu kadar. Görüşürüz sonra.
Hani sırf 4 şey açık bunlarda. No, it's more. 1, 2, 3, 5.
Kalktık. Kalktık.